Hemen ikinci Skype bağlantımızı da yapalım ve Hamdi Aslan'la Trabzonspor'un gündemini konuşalım. Hamdi Hocam günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Ezgi, günaydın. Sana da iyi yayınlar diliyorum. Sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkürler, çok sağ olun. Şimdi bugünkü maçla başlayalım isterseniz. Artık adım adım şampiyonluğa gidiyor Trabzonspor. Bugün artık kazanıp rakiplerinin alacağı sonuçları beklemeye başlayacak. Peki Karagümrük karşısında siz nasıl bir takım, nasıl bir oyun bekliyorsunuz?
Yani evet, yani sezonun bütününe bakıldığı zaman e, Ezgi bence en değerli oyuna çıkıyor bugün. E, gerçekten yani sezon içerisinde çok keyifli maçlar oldu, çok ilginç sonuçlar, çok kazanılırken e, gerçekten farklı bir oyunlar oldu ama bugünkü oyun çok daha değerli olacak. E, çünkü kazanılması artık son bölüme gelinen e, bir son altı hafta serüveni yaşayacağız. E, ben çok heyecanlı bir karşılaşma olacağını ben düşünüyorum. E, oyuncuların da bu anlamda e, bugünkü oyuna çok daha farklı bir değer vereceklerini, çok daha farklı bir değer katacaklarını, e, yani taraftarın da çok daha ilgili olacak olduğu e, bir gün. E, bu yüzden bugün e, gerçekten bütün oyuncuların da oynamak istediği, bütün oyuncuların da sahada olmak istediği e, özel bir gün olacaktır. E, tabii ki üç haftadır kazanamadığı için Trabzonspor kazanıldığı takdirde e, en azından e, farklı bir duygularla bence e, son beş haftaya gireceğini ben düşünüyorum bugün.
Peki Hamdi Hocam, şimdi e, hafta boyunca acaba Abdullah Avcı kadroda bir değişiklik yapabilir mi, bir e, rotasyona gidebilir mi diye konuştuk. Size de sormuştum hatta. İsterseniz muhtemel on bir üzerinden bir e, değerlendirme de yapalım. Acaba bugün Trabzonspor e, hangi on bir ile sahada olacak Karagümrük karşısında? E, onun üzerinden de yorumlarınızı merak ediyorum. Tabii ki özellikle e, acaba Nwakaeme oynayacak mı, oynamayacak mı? Yerine Kouassi e, oynayabilir mi diye merak ediliyordu. Ancak öyle bir durum olmayacak gibi görünüyor. Uğurcan, Perez, Hüseyin, Hugo, Denswil, Dorukhan, Bakasetas, Hamşik, Vişça, Nwakaeme ve Djaniny, yani ideal on bir ile e, diyebiliriz zannediyorum. Sahada olacak Trabzonspor.
Evet, benim de beklediğim bir e, saha dizilişi, e, yani oynayacak olan oyuncu grubu. Yani bu tip oyunlarda e, Ezgi genelde teknik adamlar daha sıcak oyuncuları e, tercih ederler. Evet, belki Nwakaeme'nin son haftalardaki performanstan e, yani bakıldığı zaman sezon içerisinde bence en fazla dalgalanma olduğu bir sonuç hafta yaşadık ama en azından sıcak bir oyuncu. Yani e, Nwakaeme'nin zaten oyun e, karakterinde e, bazen e, bu tip uzaklaşmalar oluyor sahadan. E, bazen çok e, kendi dünyasında kalabiliyor. Yani bu e, Bence kenarda kalmasını gerektirecek bir sebep değil özellikle bugün için. Kouassi tabii ki Trabzonspor için önemli. Yani sen Kouassi dediğin için bir yorum yapmak istedim. E, daha çok süre alıp en azından e, takımın içerisinde daha yapabileceklerini en azından birazcık daha Abdullah Hoca görmesi gerekiyor. Ama ben Abdullah Hoca'nın en sıcak kadroyla oynayacağını ben e, bekliyorum. E, benim için de yani ben belki hani Bakasetas öbür tercihinde kimi daha e, e, tepki olarak hangi oyuncu sonradan girip oyuna katkı yapacağını e, düşünerek bence o bölgede belki Bakasetas'ı tercih edecektir diye e, bekliyorum. Djaniny'nin bu tip oyunlarda özellikle Karagümrük takımının e, <clears throat> orta saha ve savunmasını baktığım zaman çok sert bir e, yapıları yok. Bu anlamda Djaniny'nin sahada olacağını ben de bekliyorum. E, dediğim gibi yani bu tip oyunları her oyuncu oynamak ister. Yani bu oyuncu grubu da bence bugün e, sahada olması gereken bir grup. Hamşik'in gelişi Trabzonspor'un tabii ki orta sahadaki o pas sirkülasyonunu, saha içi planlamasını çok daha sertleştiriyor. Bu da Trabzonspor için bence bugün bir kazanç olacağını düşünüyorum. Dorukhan e, bakıldığı zaman herkes Siopis e, oyununu çok beğendi. Gerçekten Trabzonspor'a Siopis çok değer kattı oynadığı süre içerisinde. Ama ben bugün biraz daha orada o rolü hem defansif hem hücum anlamında Dorukhan'ın yapacağını e, bekliyorum ki son haftalarda da performansı e, bence e, kendi değerinin üzerinde. E, bu yüzden ideal bir kadro olduğunu ben düşünüyorum.
Peki hocam, şimdi yine hafta boyunca Abdullah Avcı'nın artık biraz oyuncularına tatlı sert uyarılar yaptığından da bahsettik. Ee, acaba bu durum biraz e, futbolcuların rahatlamasıyla mı açıklanabilir yoksa üzerlerinde yavaş yavaş bir baskı hissettikleriyle mi e, açıklanabilir? E, ve tabii ki Karagümrük maçında da e, yine o eski e, haline, eski görüntüsüne dönecek midir acaba Abdullah Avcı'nın da uyarısıyla Trabzonspor?
Yani bu tip e, dönemlerde ben hani e, Abdullah Hoca'nın çok fazla karakter değişeceğini düşünmüyorum. Zaten iletişimi çok yüksek bir hoca. E, yani oyuncularla e, birebir diyaloğunu bence her zaman e, pozitif olarak e, kullanmıştır. E, yani bu oyuncu grubu bu sene çok farklı şeyler yaptı Ezgi. Bu oyuncu grubu e, bu sene çok e, yani ligin keyfini e, farklı bir yerlere getirdi. Gerçekten e, yani ligin bazen çok keyifsiz olduğu dönemlerde Trabzonspor oyunu, Trabzonspor oyuncuları konuşuldu. E, ben o anlamda e, ben hani e, Abdullah Hoca'nın bence iletişimini çok daha e, sıcak, çok daha e, en doğru şekilde e, gelişecek olduğu bir altı hafta olduğunu e, düşünüyorum. E, oyuncuların kesinlikle bir rehavet içerisinde olduğunu ben e, düşünmüyorum. Yani e, bazen tabii ki sona yaklaştıkça e, yani oyuncular da belki e, o, o tedirginliği yaşayabilir ama yani ben Trabzonspor'un şu an oyuncuların üzerinde bir tedirginlik olduğunu düşünmüyorum. Ben bugün e, bence çok coşkulu bir e, Trabzonspor oyunu bekliyorum. Çok coşkulu bir Trabzonspor oyuncu grubu bekliyorum. Bu da oyuna bence bugün bir farklılık katacağını düşünüyorum.
Peki yine e, bugünün dikkat çeken haberlerinden birini de sormak istiyorum size. Malum artık ligde sona yaklaştıkça her takımdan e, farklı farklı transfer iddiaları görüyoruz. Trabzonspor'a da bugün Ozan Kabak yazılmış. E, şu anda tabii talihsiz bir sakatlığı var oyuncunun ama genç ve gerçekten de e, başarılı bir futbolcu. E, savunmada yaşadığı istikrarsızlık ve sıkıntıyı da düşünürsek Trabzonspor'un Ozan Kabak transferi e, olabilir mi sizce?
Yani Trabzonspor savunmada istikrarsızlıktan daha çok Ezgi, e, sakatlıklar çok e, biraz olsun o bölgeyi zorladı. Aslında orada oynayan oyuncuların e, oynadıkları dönemlerde bence e, takıma çok e, en azından çok bir farklılık kattı. Yani orada ben istikrarsızlıktan daha ziyade e, dediğim gibi çok ideal kadro sakatlıklardan dolayı çok bozuldu. Evet, Trabzonspor sezon sonu muhakkak bir e, stoper e, transfer içerisinde olacağını ben düşünüyorum. Yani elinde şu an Hüseyin ve Ahmetcan gibi iki tane yerli ve değerli stoper var. Hugo Trabzonspor'un önemli bir oyuncusu o bölgede. E, yani Ozan tercihini tabii ki yani bilmiyorum e, rakamsal olarak Trabzonspor'a ne kadar e, bir yorgunluk çıkarır. E, ama o bölge için Trabzonspor bir transfer içerisine e, girecektir. E, yani stoper pozisyonunda bence Trabzonspor'un bundan sonra kalan süre içerisinde farklı isimler de e, gündeme gelecektir. E, en doğrusu hangisi muhakkak Abdullah Hoca bu anlamda karar vereceğini ben düşünüyorum. Yani Abdullah Hoca'nın bu sene eli şöyle bir rahat Ezgi. Yani oyun içerisinde hangi oyuncularla beraber bundan sonra e, oyuna transfer anlamında bir değer katar. Bunu çok net bildiğini ben düşünüyorum.
Peki. Yeniden lige döneceğim. Şimdi sadece Trabzonspor özelinde konuşmayalım. Zira e, Trabzonspor bugün oynayıp rakiplerinin maçlarını bekleyecek dedik. E, bu anlamda size e, maçları da sormak istiyorum biraz. Fenerbahçe Göztepe ile karşılaşacak. Konyaspor'da Gaziantep'le. Siz bu maçlardan bir puan kaybı bekliyor musunuz bu hafta ya da nasıl geçmesini bekliyorsunuz?
Yani ben bu hafta tabii ki e, bu işin sonlandırılacağını çok fazla beklemiyorum açıkçası. Çünkü hem Fenerbahçe hem Konyaspor kendi sahasında çok güçlü bir oyunları var. E, yani Göztepe'nin tabii ki şu an e, ligdeki e, bence psikolojik durumu. Ben oyuncu kadrosunu çok beğendim ve bu senenin en büyük sürprizi Göztepe takımının e, şu anki pozisyonu olarak görüyorum. E, Fenerbahçe'nin tabii ki kazanma alışkanlığı çok e, bence istediği gibi gidiyor. Çok coşkulu oynuyorlar. Ben çok sürpriz olacağını beklemiyorum. Konyaspor'un e, belki Rizespor maçını kazanabilecek gibi bir görüntüsü vardı ama kaybedilmiş bir oyundu. E, yani biraz zor olabilecek bir oyun ama e, en azından Fenerbahçe Trabzonspor'un şu an e, o bölgedeki takipteki bir e, rakibi olduğu için e, ben bu hafta biteceğini çok fazla düşünmüyorum ama bunlardan daha önemlisi Trabzonspor'un kazanması Ezgi.
Peki Hamdi Aslan, çok çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için. Size güzel bir hafta sonu diliyoruz.
Teşekkür ederim Ezgi. Ben de sana iyi hafta sonları diliyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet, Trabzonspor'u da değerlendirdikten sonra hemen dün akşama dönelim değerli izleyenler. Bakalım Artı Futbol programında neler konuşulmuş, birlikte izleyelim. Saat başında stüdyo konuğumuzla yeniden buradayız.